Merhaba Fenerbahçe taraftarları, bugün Sarı Kanaryalardan gelen güzel haberler taraftarları heyecanlandırıyor ama detaylardan önce eğer bir Sarı Kanarya fanatiyseniz şimdiden kanala abone olun ve en son haberleri almaya devam edebilmeniz için bildirim zilini etkinleştirin. Türkiye'nin en büyük kulübünden Fenerbahçe haberleri, Jorge Jesus'tan Flash Arda Güler kararı, son dakika Fenerbahçe haberleri. Süper Lig'in on dokuzuncu haftasında Gaziantep F K ile kritik bir maça çıkacak olan Fenerbahçe'de teknik direktör Jorge Jesus, takımın genç yeteneği Arda Güler'le ilgili flash bir karar aldı. Arda'ya forma şansı, Milliyet'te yer alan habere göre Gaziantep deplasmanında kritik bir doksan dakikaya çıkacak Fenerbahçe'de Arda Güler'in de Jorge Jesus tarafından görevlendirilmesi bekleniyor. Son olarak Dünya Kupası arası öncesi Giresunspor maçında sadece üç dakika süre alabilen on yedi yaşındaki Yıldız'ın Gaziantep karşısında süre alacağı ifade edildi. İlk on birde olmasa bile genç yeteneğin maçın ikinci yarısında süre alması planlanıyor. İrfan Can Kahveci'nin cezalı olması sebebiyle de Arda büyük önem kazanıyor. Fenerbahçe taraftarları, genç Arda Güler hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorum yapın ve kanala abone olun ve bildirim zilini açın çünkü her an sizi Sarı Kanaryalarla ilgili en son haberlerle güncelleyeceğim.